Flame Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Flame ve bugün sizinle beraber yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Pokemon Emerald. Oyunda 3. seri Pokemon'lar mevcut. Rayquaza, Groudon, Kyogre gibi efsaneler mevcut. İzleyeceğiz. Oyunumuz 2014'te Japonya'ya, 2015 işte 2004'te Japonya'ya, 2005'te ise Avrupa'ya yayılmış bu oyun. Kyogre, Groudon, şimdi bu Kyogre. Bunların yeni oyun çıktı ya, o efsane. Almadık ama beğeniyorum yani ben, çok güzel. Ne bileyim böyle şekil oyun. Hem üç boyutlu hem bir şey, neyse başlayalım. Hata verecek şimdi çünkü emülatörden oynuyorum ve bu oyun şu anda piyasada olmadığı için. Şunları hemen halledelim. Şu şekil bir tane bulalım. Şu hoşuma gitti. Yok ya, çok kız iş. Şu daha iyi. Şimdi Profesör Beach geldi. Burasını geçelim yoksa bu oyun bitmez. Pokemon dünyasına hoş geldin. Benim adım Beach. Bana Pokemon, işte ben Pokemon profesörüyüm. Bunlar da Pokemon. Bazıları onları oyun oynamak için, bazıları arkadaşlık için ve bazıları savaşmak için kullanır Pokemon'ları. Ben onları işim olarak görüyorum. Ha, güzel. İşim olarak görüyorum abi. Ama bak görüntü kalitesi. Böyle. Ha, geç yap sen. Erkek misin kız mısın? Ne? <laughs> Ay. İsim Flame olacak. Flame. İyi Bölümün ses kalitesi düşük olabilir arkadaşlar. Çünkü pek özenmedim. Mikrofon takmadım yani, laptopun kendisinden takıyorum. Hemen potumuzu alalım. Ben bu oyunu 3 kere bitirdim zaten. Tabi geçen yıl. Unuttum bazı şeyleri. Şimdi burada Flame Flame gel çabuk, işte babamız. Babam şeyde diyor. Şimdi yani biliyorum aslında da bilmiyormuş gibi yapacağım. Profesörün çalışma yerine gidiyor. Profesör yok. Soruyoruz. Ha. Profesör dışarı gezmiş. Madem öyle biz de çekelim. Dur dur. Buraya gidemez. Bu eve gidelim madem. Bu da main Profesör Beach'in Beach diyeceğim ona. Aa, Poke topu. Ha, sapık. Sapık var. Sapık. Oğlum bak sesini de şey yapamıyorum. Sapık var. Sapık var. Evet, sapık var. Ha baba. Babamı kurtarabilir misin oğlum? Ya kısaca oyunda babamızı şeyi etkilemeye çalışıyorum. Merhaba, bana benim çantamdan bir tane Pokemon seç. Pokemon seç. Yo abi, zorunda değilim. Zorunda değilim. Gitmek istiyorum. Gidiyorum. Sağ ol. Bitki Pokemon'u, su Pokemon'u, ateş Pokemon, işte ateş, su Pokemon'u, ateş Pokemon. Ben normalde hep Tortoise'i seçerim ama Telekoit'i seçeceğim bu sefer. Mat gibi seçtim beyler. Keşke Tortoise'i seçseydim ya. İsmini şey koyardım. Flame. Güzel öldürdük. Pokemon laboratuvarına gittik. İsim koyalım ya. Bir su Pokemon'u ismi mesela. Sucuk. Sucuk. <laughs> Yok, böyle olmaz. Sucuk. Su Pokemon'u sonuçta. Sucuk. Sucuk seni seçtim. Güzel isim ya bence Sucuk. Canım sucuk çekti. Şimdi Route 103'e mi gitmemiz gerekiyor? Şimdi burası 100, aynen. Route 103'e gitmemiz gerekiyor. Hemen bir tane Pokemon öldürelim ki 6 level olalım.
Sucuk şeye Watergun'ı bunda öğreniyor. O yüzden biraz kasmam gerekecek. 6'ya kadar kasarım. Combat full string shot. String shot. Rakibin aha Mud Slap öğrendi, süper. Mud Slap efsane ya. Mud Slap. Not veri diyecek. 7 level olarak da. Şöyle tamam. 5.5 yeter bize. Oyunu arkadaşlar hızlandırmam gerekiyor dediğim gibi, yoksa bu oyun bitmez. Yani çarpı 4 hızda bile hani oyunu bitirmek 4-5 saat falan sürüyor. Yani çok özensem hiç başından kalkmasam hani hepsini tamamen ezbere bilseydim 2-3 saatte bitirebilirdim, doğru. Şimdi neyse mail savaşıyoruz. Kesin direkt o seçti aynen. Aynen. Bir Mud Slap atacak. Not ver diyecek ama Aquarius'u düşsün. Böylece bize pek bir şey vuramaz. Çünkü korkuyor kritik atarsa diye. Ve güzel bir kritik attı. Ve 7 oldu sucuk. 7.5 oldu, güzel. 300 lira da verdi. Zengin olduk ya. Jim yapma Jim. Şşş. Susmuyor ki bunlar ya. Video çekerken üstlerini kapamam gerekiyor. Evet, buraya geldik. Böylece bize Pokedex ve Poketopu. Jim sus Jim. Delirdiler ya. Ben de ne zaman video çekiyorum? Jim. <laughs> Abi oyun oynuyorlar ya. Benimle oyun oynuyorlar. Güzel, hemen bir tane aha annemiz. Fake atacaktım ama dedim acıdım ya. Güzel koşu ayakkabılarını verdi bize. Gotta get the fast, gotta get the fast. Gotta get the fast, gotta get the fast. Kesin vurur. Dedim. Sucuk tackle. Sucuk tackle. 8 olak da razıyım. Bir tane de Poochyena yakalayacağım. Buradan da bir tane Weavile çıkarsa. 4 level Poochyena var. Hayır abi, ben erkek istiyorum. Takımda aha tamam az. Atsana lan tek aha tamam. Ve yakalıyoruz. Dın. Hadi 1 2 3. Yes. Keçemo.
Ben bir ara bu serideki tüm Pokemon'ları yakalamıştım arkadaşlar. Ciddiyim, yakaladım ha. Efsaneleri falan hepsini yakaladım yani. Sıkıntı oldu biraz ama hatta bir şey hariç. Yani bir tane neydi? Latias'ı yakalayamamıştım. Çünkü Latias'ı yakalayamamıştım. Çünkü Latios'u, Cipsus Latios'u yakalayamamıştım. Çünkü o Latias ve Latios'tan birini yakalayabiliyoruz ve ben Latios'u yakalamıştım. Karşıma çıkmıştı oyunu bitirirken. Ya işte Groudon'u yakalamaya gitmiştim. Orada çıkmıştı karşıma. İşte oyun bittikten sonra Groudon'u yakalamaya gittim. Ha, doğru lan aslında. Aynen. Groudon'u yakalamaya gitmiştim. Gittikten sonra yakalamıştım ben şeyi, Latias. 40 miydi 50 miydi ne, 2 yıl önce. Bir daha şimdi biraz Oceana'yı da kasacağız. Şuradan bir tane Lotad çıksın istiyorum. Güçlü Pokemon. Çık lan göt. Ya çıka çıka kız mı çıkıyorsun oğlum, bas git ya. Yüzüm görmesin lan seni. Erkek Lotad istiyorum abi. Takımdaki her Pokemon erkek olacak. Tabi Ralts hariç. Ralts'ı da yakalayabilirsin. O da 10 level'da öğreniyor lan komşu. Kasması çok sıkıntı. Hadi lan. Adam akıllı bir Pokemon çıkıyor. Ocean'ı çıkartsam şimdi Watch. Evet, Ocean'ı. <laughs> Bak koyma gidiyor. Lotad bak ağzını edeceğim oğlum senin ağzını edeceğim. Oğlum çok mu şey istiyoruz lan? Erkek bir tane şey istiyorum oğlum, Lotad. Tamam lan ben de Zigzagoon yakalayayım. Keçem ol oğlum. Keçem ol. Gel keçem ol. <laughs> Sen kaç level'ın lan? Ha iyi erkek. Erkek olsun da. Ne koyak lan ismini? Kezban. Yok kızım olmasın. Yok. Ne olsun oğlum, isim bulamadım. Evrimleşince Leon oluyor biliyorsun. Güzel bir isim bulamadım. Çocuk. Bu ne olabilir? Hamster. Ham.
Hamster. Hamster evet. Hamster ve Star'ın karışımı. Efsane bir isim. Yani ben böyle nasıl isim yani ya. Arkadaşlar telefon çaldı, bir dakika. Yanlış numara abi, ağzınıza sıçayım ya. Burada video çekiyorsan biraz insanları düşünün oğlum. Videomu izleyin lütfen. Hamster. Bunu yanlış anlamda anlamayın ha. Hamster koyacaktım. Oğlum bak yine çalıyor, ağzını sıçtım. Pardon. Açmayacağım lan bir daha telefonu. Yetti lan. Allah Allah. Sizle mi uğraşacağız oğlum? Ağzınıza kodumukları ya. Neyse ben tüm Pokemon'lardan yakalayacağım abi. Keçem o. Sonuçta gel kaçamam. Dediğim gibi bir yandan da Nuzlocke yapmayacağım lan tabii. Nuzlocke çok zor. İşte zaten Nuzlocke şu anda imkansız. Zigzag tamam. Oğlum hadi ya. Tamam, Whirlpool'da yakalayacağım arkadaşlar. Sonuçta keçem yani. Böcük koyacağım burada. Türk mantığı. Ay. Bocuk. Böcük. Hadi Lotad da çıksın da bari. Gorba. Şimdi Lotad'ın da ismini şey yaparım herhalde. Aha! <gasps> Ağrı yapayım büyüksün lan. Şimdi öldürmemeye dikkat abi. Whirlpool çıkartacağım. Zaten bir şey var. Growl var. Hamster git. Hamster tek at. Tek atarsan ağzını sıçarım. Pokeball. Lütfen. Lütfen yakalan. Lütfen. Lütfen. Güzel. Pokemon'dan pek anladığım söylenebilir çünkü bayağı bir Pokemon ustasıyım. Pokemon Friday 5 kere, Pokemon Leaf Green'i bir kere, Emerald'ı 3, Ruby'yi bir kere bitirdim. Kabak. Yeni oyunları bitiremedik ama. Oğlum siz nerede alacağım ya? Of, gereksiz zaten. Bunda ne koyalım? Çok güzel bir isim istiyorum abi. Bir kız ismi mesela. Leyla.
Leyla nereden çıktı lan? X'e basıyorum ha. Leyla. Leyla. Aa, Leyla. Güzel isim. Leyla. Erkek lan bu. Abi <laughs> görmedim. <laughs> Ay yanlışlıkla kız ismi koydum. Ralts. Bano. Güzel bir isim buldum ya. Leaflook yazmayacağım, korkmayın. Leaf. Leaf. Look yazabilirim aslında. Çünkü bitkiye benziyor. Leaf King. Aa, Leaf King güzel isim. Leaf King. Leaf King seni seçtim. Yaprak Kralı. Abi bu isimler nereden aklıma geliyor bilmiyorum. Leaf King. Ne oldu lan? Ha. Bak o mask koyuyor ikide bir. Güzel. Son olarak Lotad istiyorum abi bir tane. Zaten yakalayabileceğim tüm Pokemon'lar bu kadar. Bir tane de Lotad yakalayabilirim. Tabi bunları kasması var sonra. Az ne diyeyim ya. Keçi ol oğlum. Şimdi taklida rahat kalacak. Bozuk kalacak. Bitti. Son 3 seferde Lotad çıkmazsa yemiş. Aha erkek bir daha ya adamsın. Bak böyle demem. <gasps> Ne oldu lan az önce? Kritik attı. Abi de 31 XP aldı ağzını sıçayım ya. Of ya. Of oğlum. Of sucuk. Ha, oy. Ay. Ölme. Göt ölme. Tamam. Yakalan lan. Son Pokemon'um kaldı. Poke topum kaldı zaten. Hadi. <gasps> God! Yakalanmadı. <laughs> Sen kaçırdın oğlum ya. Oğlum ya. Oğlum hayaller kurmuştum lan, hayaller kurmuştum oğlum. Şaka lan. Ama ciddi üzüldüm ya. 6 tane Pokemon işte 3 tane Pokemon. Çıkmazsa o yemişim Pokemon'u. Şey yakalayayım, Slowpoke. Ama yok ya, o da kötü. Şimdi çıkmıyor lan. Oğlum bak gitti.
Benim takımı kasmam lazım abi. Rare Candy kullansam olmaz çünkü. Hile kullanmasını biliyorum ama sonra Emerald'da bir hata oluyor. Korkmayın, o oyunu bitirdiklerimde hiçbirinde hile yapmadım. Evet arkadaşlar, neyse. 17 dakika olmuş, oha lan. Bunun bir de yüklemesi var. Evet arkadaşlar, bu videoda Flame Gaming'den de bu kadar. Ben Flame Wheel. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye. Ya kısaca görüşmek üzere.